Merhabalar, Pasaj TV'ye hoş geldiniz. Bir salı günü daha yeni bir Fransızca dersimizle karşınızdayız efendim. Bugünkü konumuz les articles partitifs. Bu ne demek? Bunun Türkçe adı parçasal tanımlılıklar. Les articles partitifs parçasal tanımlılıklar demek. Parçasal tanımlılıklar aslında Türkçe'de bizim kullanmadığımız bir şey. Çünkü Türkçe'de böyle bir şey yok aslında hani gramatikal olarak. Şimdi article dediğimiz şeyi daha önce belirli artikler ve belirsiz artikler olarak görmüştük. Yani les articles indéfinis ve les articles définis olarak. Indéfini dediğimizde un, une, des şeklinde görmüştük. Défini dediğimizde de le, la, les şeklinde görmüştük. Bir üçüncü article tipi var Fransızca'da. Bunlar da les articles partitifs. Size tam olarak ne olduğunu biraz örneklerle anlatmaya çalışacağım. Ama ilk önce bir bakalım hangi kelimeleri kullanarak bu artiklerimizi dile getiriyoruz. Şimdi burada bir tablo görüyorsunuz. Burada singulier yazıyor. Singulier ne demekti? Hemen hatırlayalım. Tekil demek. Pluriel ne demek? Çoğul. Maskülen, eril, feminen, dişil. Bir maskülen ve tekil bir kelimenin önüne eğer biz article partitif getireceksek du diyoruz. Du neydi? Size daha önce de prepozisyonunu anlattığım videoda bundan bahsetmiştim. De ve le'nin birleşimi du oluyordu. Ama aynı zamanda sonrasında gelecek kelime eğer sesli bir harfle başlıyorsa de l apostrof şeklinde de söylenebiliyordu. Bakalım çoğul ve maskülen olunca ne oluyor? Çok basit, des oluyor. Çünkü aynı geçen videoda gösterdiğim gibi de ve çoğulun birleşimi, yani L'nin birleşimi, L dediğim şu arkadaşlar, hemen size yazayım da kafanız karışmasın. Yani de ve L'nin birleşimi bize D'yi veriyor. Feminine baktığımızda yine çoğulda D'yi görüyoruz. Çünkü arada hiçbir fark yok çoğul olunca. Peki tekil olunca neyi görüyoruz? Yani singulier olunca neyi görüyoruz? De la şeklinde ifade ediyoruz. Eğer sonuna gelecek kelime sesli bir harfle başlıyorsa de l apostrof şeklinde söylüyoruz. Peki ben bunları anlattım. Siz de ne olduğunu anlamadınız bu mevzunun. Bunları ne için kullanıyoruz? İşte bunun için 3 tane küçük örnek verdim size. Bu örneklerden sonra soru cevap şeklinde biraz da olumsuz kullanarak bu les articles partitifs olayını tamamen anlamış olacağız. Hemen şimdi bu küçük örneklerimize bakalım. Je mange du riz. Evet. Başka bir renk kalem alayım elime. Riz, pilav demek.
Manger fiilini artık bence biliyorsunuzdur çünkü çok sık kullanıyorum. Bilmiyorsanız da lütfen öğrenin artık. Yemek anlamına geliyor. Şimdi ben pilav yediğimi söylüyorum aslında burada. Evet, ben pilav yiyorum ama Fransızca'da şöyle bir mevzu var. Her şeyin başına bir artikel getirmemiz gerektiği için aslında her şeyi bir şekilde belirli veya belirsiz bir şekilde söylememiz gerekiyor. Pilav dediğimiz şey bir pilav değil, iki pilav değil, içinde bir sürü pirinç var değil mi? Hani sonuçta pilav bizim sayabileceğimiz, belirli bir şekilde ifade edebileceğimiz bir şey değil. Aynı zamanda ben pilav yedim dediğimde bir tabak mı yedim, iki tabak mı yedim, üç tabak mı yedim, yoksa iki kaşık mı yedim? Bunu söylemiyorum. Yani biz eğer bir şeyi sayamıyorsak ve miktarı belirsiz bir şeyse onun başına article partitif yani parçasal tanımlıkları getirmek durumundayız. Ve burada le riz olduğu için, yani pilav le riz olduğu için je mange du riz oluyor. Çünkü maskülen bir kelime ve singulier. Çünkü pilavlar yemiyoruz, pilav yiyoruz. O yüzden de du oluyor. Hemen ikinci örneğimize bakalım. Il boit du thé. Boire içmek demek. Burada gördüğünüz fiil. Thé zaten bence biliyorsunuz, yine çok <laughs> örnek olarak verdiğim bir kelime. Çay demek. Le thé. Çay. Şöyle yazayım isterseniz. O çay içiyor diyoruz. O çay içiyor ama o çaydan ne kadar içtiğini biz bilmiyoruz. Bir ajda bardakta mı içti acaba? Yoksa bir demlik çay mı bitirdi? Bunların <laughs> hiçbirinden haberdar değiliz. Aynı zamanda çay da böyle bir çay iki çay diye sayarız belki. O yüzden ne diyoruz? Il boit du thé diyoruz. Çünkü le thé yani çay maskülen ve singulier yani tekil. Çünkü çaylar içmiyor, çay içiyor. O yüzden de du'yu kullanıyoruz. Şimdi hep yemekli örnekler verdik. Bunun sebebi aslında parçasal tanımlıkların yeme içmeyle çok fazla kullanılması. Çünkü size bahsettiğim gibi buradaki önemli olan mevzu miktarının belirsiz olması ve sayılamayacak şeyler olması ve yemek içmek mevzularında da bunlar genellikle konuşurken önemli kalan şeyler oluyor. Fakat bunlar dışında tabii ki başka kullanımları da var. Son örneğimizde böyle bir örnek. Nous avons de la chance. Şimdi la chance kelimesini belki okunuşunu anlamasanız bile la chance <laughs> dediğimde anlamışsınızdır. Çünkü şans demek. Nous avons dediğimizde de biliyorsunuz avoir fiili bu. Hemen altında bir yazayım isterseniz. Yani sahip olmak fiili. Bizim şansımız var diyoruz. Ama şans bizim sayabileceğimiz bir şey değil. Yani bizim <laughs> ne kadar şansımız olduğunu bilmiyoruz. Yani öyle senin 3 şansın var, senin 5 şansın var diyebileceğimiz bir şey değil yani şans kelimesi. Bu yüzden de şans kelimesine, yani şansa sahip olduğumuzu da, şanslı olduğumuzu da aslında nous avons de la chance Şeklinde yine bir article partitif getirerek söylüyoruz. La chance feminen olduğu için, la ile başladığı için aynı zamanda da şanslarımız var <laughs> demek demiyoruz, şansımız var diyoruz. Yani tekil bir kelime olduğu için nous avons de la chance oluyor. Bu article partitif. Evet, şimdi 3 örnek var. Bir diyalog şeklinde yazdım ikisinde. Hepsinde Selin adlı arkadaşımız şuyun var mı, buyun var mı diye soruyor. Pierre de ona göre cevaplar veriyor. Bakalım ilk örneğimiz. Selin diyor ki tu as de la monnaie. Tu as de la monnaie. Monnaie dediğimiz şey aslında İngilizce'deki money ile benzetebilirsiniz. Ama direkt para demek değil, bozuk para demek. La monnaie. Bozuk para. Yani bozuk param var mı diyor Selin. Pierre de diyor oui, j'ai de la monnaie. J'ai 1 euro et 20 centimes. Pierre de diyor ki evet, bozuk param var. 1 euro 20 santimim var. Oui, j'ai de la monnaie. J'ai 1 euro et 20 centimes. Bakalım burada article partitifi nasıl kullanmışız. Şimdi bozuk para yine burada Pierre mesela 1 euro 20 santim olduğu söylüyor ama ilk olarak bize ne diyor? Evet, bende bozuk para var diyor. Ve bunun dediğinde biz onun ne kadar bozuk parası olduğunu bilmiyoruz. O yüzden de la, yani de ve la'nın birleşimi, çünkü la monnaie feminen bir kelime, bizim parçasal tanımladığımız oluyor. Aslında bir bozuk paranın ne kadar olduğu o kadar önemli değil burada. Bozuk parası olup olmadığı önemli. Ne kadar bozuk parası olduğu zaten bir sonraki <laughs> soru olarak gelecek şey. Bu aslında yine çay örneğiyle, pilav örneğiyle benzeşen bir şey. O yüzden de biz burada işte j'ai une monnaie demiyoruz. Mesela j'ai la monnaie demiyoruz. J'ai de la monnaie diyoruz. Çünkü ne kadar olduğu, miktarı belirsiz. Miktarı bize sonradan geliyor. Bir sonraki cümlede geliyor. Bilerek miktarını yazdım ki birazcık hani görün, miktarı yazsa bile sonraki cümlede bu yine j'ai de la monnaie olur. İkinci örneğimize geçelim. İkinci ve üçüncü örneğimiz negasyonlu örnekler, yani olumsuz cümleli örnekler. Çünkü olumsuz cümlede değişen bir şey var. Burada gördüğünüz gibi cevapta yine j'ai de la monnaie dedik. Fakat olumsuz cümlelerde bu size gösterdiğimiz tablo biraz kırılıyor diyebiliriz. Çünkü olumsuz cümlelerde oraya gelen de, bu le, la ve l'yi yanına almıyor. O yüzden du, de la, de olmuyor. Hep de olarak kalıyor. Nasıl mı? Hemen bakalım. Tu as des bonbons. Tu as des bonbons diyor Selin. Bonbon şeker. Yani sende şeker var mı? Şekerler var mı? Şeker genellikle çoğul olarak söylediğimiz bir şey. Les bonbons diye söylediğimiz bir şey. O yüzden şeker örneğini verdim. Non, je n'ai pas de bonbons diyoruz. Non, je n'ai pas de bonbons.
Yani bende şekerler yok demiyoruz. Yok hayır, bende şeker yok diyoruz. Buraya asla S gelmiyor sonuna. Yani bu asla D olmuyor. Çünkü olumsuz bir şey var burada. O yüzden de olarak kalmalı. Bir sonraki örneğe geçelim. Céline, tu as de l'eau? Tu as de l'eau? Suyun var mı? Diyoruz. Burada da farkındaysanız bir şişe suyu mu var, <laughs> şişesinin biraz mu kalmış, bunlar yine belirsiz. O yüzden yine de l'eau şeklinde söylüyoruz. Pierre'in cevabı non, je n'ai pas d'eau. Non, je n'ai pas d'eau. Şimdi hep de kalıyor diyorduk burada. Tabi de'den sonra mesela bu bonbon, şeker kelimesi sesli harfle başlayan bir şey olsaydı yine burada gördüğünüz gibi apostrofla ayıracaktık. Yani biz burada aslında de artı o yazdık. O su anlamına geliyor. Fakat de artı o şeklinde yazamıyoruz Fransızca'da. İki sesli harf arda arda gelemiyor böyle şeylerde. O yüzden do oluyor. Yani sonuç olarak şöyle okuyoruz. Tekrar okuyayım. Non, je n'ai pas d'eau. Yani bu D apostrof, yani D ve kesme işareti burada gördüğünüz aslında yine bir de. Yani D ve Ö. Tekrar yavaş yavaş size anlatmış olayım. Parçasal tanımlıklarla ilgili dersimiz bu kadardı. Siz de bize destek olmak istiyorsanız eğer videoyu beğenip yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda videoyu da sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. Bunun dışında Patreon hesabımızdan da bize destek olabilirsiniz. Biz düzenli olarak Fransızca derslerini yüklemeye devam edeceğiz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Haftaya salı yeni bir Fransızca dersinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.